Yani burada Canan Hanım, tabii duruşmaya siz de katıldınız. Oradaydınız, siz de gördünüz. E, tabii uzun bir savunmaydı. O savunma kimilerine göre Kılıçdaroğlu'nun manifestosu niteliğindeydi. Ama bu hafta bir diğer davayla karşı karşıya kaldı. Az önce söylediğim gibi ne diyorsunuz? Erdoğan'ın grup toplantısında böyle uzun uzadıya ve sert ağır sözlerle Kılıçdaroğlu'nu hedef alıyor olmasına unutmadı. Orada da unutmadı. Sanki ana muhalefeti kendisine ana muhalefeti ya da Kılıçdaroğlu olarak mı görüyor ya da siz ne okudunuz, ne düşündünüz özellikle bu sözleri duyunca?
Şimdi Sayın e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yedinci Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu işte şu anda neden yargılanıyor? Dokunulmazlığı olmadığı için. Neden dokunulmazlığı yok? Milletvekili değil. Neden milletvekili değil? Çünkü Cumhurbaşkanlığı adayı olarak e, Recep Tayyip Erdoğan'la yarıştı. Doğru mu? Yani on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde. Ve e, ülkenin yarısının da oyunu aldı. Yani seçmen sayısının neredeyse yarısının oyunu aldı. Şimdi burada eleştireceğim iki şey var. Bir tanesi on dört Mayıs seçimlerinde biraz önce dendi ki Alaaddin Bey söyledi sanıyorum. İşte hani insanların iktidar için bir araya gelmesi lazım falan dediniz değil mi Alaaddin Bey? Yanlış şey yapmadım.
Evet.
Evet, on dört Mayıs seçimlerinde e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı iken e, böyle e, on beşer onar milletvekili alan işte Gelecek Partisi, Saadet Partisi, işte Demokrat Parti, e, Deva Partisi milletvekillerini aldılar on dört Mayıs'ta. Sonra yirmi sekiz Mayıs ikinci turunda e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok etkin sahada değillerdi ve asıl benim üzüldüğüm nokta şu: o gün duruşmada da Kemal Bey'in yanında değillerdi. Yani Kemal Bey'in o masada neredeyse, evet, neredeyse eşit hak vererek bulunduğu ve partinin içinde çok büyük eleştirilere hedef olarak kırk küsür milletvekilini bu partideki emek harcayan insanların yerine Gelecek, Deva, Saadet ve işte Demokrat Parti'ye ver, verilerek işte bir şekilde şu anda mecliste milletvekili pozisyonunda bulunmalarını, her ay <laughs> maaş almalarını, mecliste işte grup kurmalarını sağlayan Cumhuriyet Halk Partisi listesinden milletvekili olan partiler o gün o duruşma salonunda vefa göstermediler ve bulunmadılar.
Millet İttifakı masasını kastediyorsunuz.
Kim vardı o gün duruşma salonunda?
Muharrem İnce, Ümit Özdağ.
Tam tersi Millet İttifakı'nın dışında kalan ve hatta çoğu zaman da işte bu sağ partiler var ama neden sol partilere işte çağrı yapmıyorsunuz, neden yok denen e, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ve e, işte Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da o gün oradalardı. Onları ben o gün e, kendim tebrik de ettim. Twitter'da da yazdım bunu, tebrik ediyorum dedim. Fakat bu vefasızlığı gösteren ve e, bu dört partiyi de ve dört partinin genel başkanını da bu anlamda ben kınıyorum buradan.
Genel başkan düzeyinde katılım yoktu diyorsunuz. Şöyle hani haklarını yememek adına şunu söylemek isterim. Deva Partisi'nden İdris Şahin, Gelecek Partisi'nden Selçuk Özdağ, işte şimdi bağımsız olan Cemal Enginyurt, önceki genel başkan DEM Parti'den Mithat Sancar, Behçet Öz katılmış.
Hı. Cemal Enginyurt okey. Cemal Enginyurt zaten her zaman biliyorsunuz yani en büyük vefayı gösteren insandır yani.
Ya Deva Partili İdris Şahin ve Gelecek Partili Selçuk Özdağ da oradaymış. Hani partililer açısından katılım vardı evet, ama genel başkanlar düzeyinde yoktu diyorsunuz. Zaten Akşener'in katılması mümkün değildi. Çünkü Akşener'i en sert muhalefetini orada yapmıştı. İşbirlikçi dedi biliyorsunuz. Ee, Akşener'in katılmasını.
C H P'nin genel başkanları var mıydı orada?
Efendim?
C H P'nin önceki bütün genel başkanları var mıydı?
Hı, mesela Murat Karayalçın, Altan Öymen, evet.
Hayır yoktu. Bence de olmaları gerekirdi zaten.
Hikmet Çetin var mıydı?
Hikmet Çetin, onları diyorsunuz değil mi?
Murat Karayalçın var mıydı?
Evet.
Hayır ben zaten şey söylemedim. Yani bence de olmaları gerekirdi ve ben ben de olmalarını gönülden dilerdim zaten.
Yok. Sizi desteklemek için eleştiri anlamında ama bu C H P'nin eski genel başkanlarının
Yok yok ben aynı fikirdeyim sizinle. Ben ben sizinle aynı fikirdeyim. Olmaları gerekirdi. Bence de öyle.
Tamam.
Haklısınız.
Şeyi belirtmek istedim. C H P'nin eski genel başkanlarının olduğu başka yerler oldu ama. Yani hepsinin bir araya gelip destek verdiği kişilerle ortamlar da oldu. Ama genel başkan olan kişiye önceki genel başkanlar destek vermedi. Dikkatimi çektiği için söylüyorum. Ben de oradaydım bu arada.
Doğru.
Adliyedeydim.
Yok ha- haklısınız.
İçeri giremedim.
Çünkü neden?
Evet.
Şu anlamda söylüyorum.
Peki.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı döneminde de e, bütün şeylerde önceki genel başkanlara her yere davet ettiğine ve onlara e, bir kendinden önceki genel başkanlar olarak hep saygı gösterdiğine ben şahit olmuşumdur bütün toplantılarda. Yani o nezaketi her zaman gösterdiğine tanık olmuşumdur. Evet haklısınız. Ben de çok dilerdim. Orada olmaları gerekirdi. Bence de haklısınız.
Evet, çok daha birlik, beraberlik ve bütünlük olurdu diyorsunuz.
Evet.
Çok önemli bir noktaya da parmak basmış oldu böylelikle e, Mehmet Bey. Yani siz o zaman biraz yalnız bırakıldığını düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ben üzüldüm yani çok büyük bir vefasızlıktı. Çünkü o partileri, o milletvekillerini Kemal Bey kendisi parti içindeki eleştirileri öncesi ve sonrasında da hatta o milletvekilleri verilirken yanında olup M Y K'da, P M'de onaylayan insanlar seçim kaybedildikten sonra tam tersi yokmuş gibi Kemal Bey'i eleştirdiler. Neden bu kadar milletvekili verildi diye. Halbuki altlarında imzası olanlar vardı o kararlarda. Ama o gün orada Kemal Bey'i yalnız bırakmaları çok büyük bir vefasızlıktı. Çünkü bugün meclisteki o sıfatlarını onun o kararlılığına ve o sorumluluğu almasına borçluydular ve o gün yalnız bırakmamalılardı.
Evet.